Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size listelemeden bahsedeceğim. H T M L sayfamızı oluşturalım. Listeleme taglerini body'nin içinde yazacağız. Buraya küçük bir not bıraktım. O L order list anlamına gelir. Numaralı liste oluşturmak için kullanılır. L I listeye eleman eklemek için kullanılır. U L unordered list madde işaretli liste oluşturmak için kullanılır. O L taginden başlayabiliriz. Örneğin şehir isimleri yazalım. Şimdi sıralı listemizi oluşturduk. Bunun nasıl göründüğüne web sitesinden bakabiliriz. Arkadaşlar, sıralı listede bir iki üç olarak görünüyor. Şimdi sıralı olmayan listeye bakalım. Unordered list tagini açtık. Evet, buraya takım isimleri yazdım. Madde işareti şeklinde görünüyor. Listelerimizi bu şekilde oluşturabiliriz. Sıralı ve sıralı olmayan şekilde. Şimdi iç içe liste oluşturalım. Örneğin İstanbul'a ilçeler ekleyelim. L I taginin içine gireceğiz. En dışarıda sıralı bir liste vermiştik. Şimdi sıralı olmayan bir listeyle devam edebiliriz. Şimdi unordered list dedik. İçine yine eleman eklememiz gerektiği için L I yazıyoruz. Bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi ilçeleri ekledik. İlk başta eklediğimiz elemanın içine girdik. Bunun içinde sıralı veya sıralı olmayan bir liste eklememiz gerekiyor. Onun tagini açtık. Sonrasında da içine elemanlara girdik. Bu şekilde de iç içe liste oluşturabilirsiniz. Bir listenin türünü değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bunun içine bir attribute koymamız lazım. Attribute nedir? H T M L taginin içine yazılan ve H T M L tagine ek özellikler katan ifadelere denir. Şuraya bir type yazacağız. Evet, gördüğünüz gibi bunu A olarak değiştirdik. Bunu büyük yapabilirsiniz. Farklı ifadeler verebilirsiniz. Bu şekilde listenin türünü değiştirebiliyoruz. Sıralı olmayan bir listeye bakalım. Sıralı olmayan listede neleri değiştirebiliyoruz? Şimdi sıralı olmayan bir listede daire işareti çıkıyor. Bunu örneğin kareye dönüştürebilirsiniz. Square yazıp kare olabilir. Circle yazıp daire görüntüsünü oluşturabilirsiniz. İçi boş bir şekilde görünür. Bu şekilde de listenin türünü değiştirebilirsiniz. Şimdi liste başlangıç değerini değiştirmeden bahsedelim. Bunu nasıl yapıyoruz? Örneğin ne ile başlıyorlar? bir, iki, üç diye başlıyor. Type eşittir.
Şimdi type'ımız rakam. Başlangıç değerini değiştirebilmemiz için start diyoruz. Eşittir. Örneğin beşinci değerden itibaren başlasın. beş yazdık. beş, altı, yedi olarak devam etti. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. on yazarsanız ondan itibaren devam eder. Bu sadece rakamlar için geçerlidir. Harflerde aynı durum söz konusu değildir. Harflerin başlangıç değerini değiştiremezsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.